Efendim, Victoria üç ile ilgili bazı gelişmeler oldu. Firma tarafından yapılan bir paylaşım var. Ona istinaden bir bilgi vermek amaçlı hem de bir ordu muharebe muhabbetiyle alakalı bir başka uyarıyı sizlere yapmak için bir içerik hazırlayayım dedim. Hepsini birden paylaşalım diye. Bir güncelleme getirdiler. Güncellemede çeşitli dengelemeler var. İç mihrakların durumuyla alakalı, kurduğunuz sanayileşme fabrikalarla alakalı. Bunun üzerine çok fazla durmayacağım. Oynarken zaten deneyimliyorsunuz. Asıl beklentimiz aslında bu küçük güncellemeler veya kısa zamanda gelecek güncellemelerde oyunun optimizasyonu ile ilgili. Hala bununla alakalı bir düzeltme gelmiş durumda değil. Gelirse bunu muhakkak <laughs> paylaşacağımı düşünüyorum. Çünkü ben de çok rahatsızım bu mevzudan dolayı. En büyük rahatsızlık ise askeri meselelerle ilgiliydi. İşte bu geliştirici günlüklerinden en son yayınlanan da dediler ki bir yol haritası çizdik. Bu yol haritasında bazı önemsediğimiz noktalar var. Onları da sırayla ifade etmişler. Şahsi düşüncemi söyleyeyim. Bunların bazıları diplomasi kısmı, özellikle ülkenin iç siyasetiyle alakalı, meşrulukla alakalı birkaç mevzudan birazdan bahsedeceğiz. Onları muhtemelen önceden planlamışlar. Çünkü her şey hazır gibi. Ancak askeri mevzulardaki konuyu çok fazla görselleşti. Hatta görseli yok yani, ben göremedim. Bir görsel göremedim. Sadece planlarını anlatmışlar. Bahsedelim. İnsanlar da rahatsız duyduğu zaten şeyler bunlar. Şimdi cephede yaşanan olaylarla ilgili yeterli bilgimiz yok biliyorsunuz. Sadece işte bir cephe hattımız var. Burada asker sayıları var ve onlar bir şekilde muharebeye girişiyor. İşte firma yaptığı açıklamada diyor ki artık bu mevzuyla alakalı daha detaylı bilgiler vereceğiz. Muharebelerde neler dönüyor, neyin nasıl gerçekleşeceğiyle ilgili, askerlerin konuşlanacağı ile ilgili. Aynı zamanda orduların stratejik hedefleri olacak, generallere hedefler vereceksiniz ve bu cephelerde yaş- yaş- yani gerçekleşecek muharebelerle ilgili hamleler yapabileceksiniz. Hatırlarsanız demiştim yani bu lazım diye. Hani ya ben generalime emir vereyim, atıyorum on tane askeri önce saldırsın, işte beş taneyi saldırsın, şöyle yapsın. O tarz bir yenilik getirmeyi planlıyorlar gibi. Tam bir detay da vermiyorlar. Sadece işte böyle bir düşüncemiz var demişler. Görseli vesairesi de yok. Ancak şunu söyleyeyim, yani oyuncuların çok rahatsızlık duyduğu, ya benim başıma bir şeyler geliyor ama ben anlayamıyorum kısmını elden geldiğince detaylandıracak bir mevzuyla karşı karşıyayız. Bu yeni gelecek ilk güncellemeyle. Bu arada ek paket konusunda da çok aceleci davranmayacaklarını ifade etmişler. Öncelikle oyundaki bu eksiklikleri gidereceğiz. Ondan sonra ek paketi düşünebiliriz gibi bir değerlendirmeleri var. Merakla bekliyoruz. Birçok oyuncunun da zaten kafasına takılan bir mevzuydu. Ekonomik alanlarda bazı dengelemeler yapılacaklarından bahsetmişler. Şeyi diyorlar, yani bu savaş sistemini değiştirmeyeceğiz diyorlar bu arada. Öyle bir düşüncemiz yok. Ha, ama oyuncunun biraz daha dahil olması için işte az önce söylediğim ifadeler, yani atıyorum şuraya yirmi tane tabur saldırsın, böyle yapsın, şöyle yapsın. Onlara biraz daha karışma şansınız olabilecek. Bu güzel.
E, keza bu ekonomik sistemde de benzer bir mantık var. Yani oyuncuların çok rahatsız olduğu bir şey var. Ben bu tepkiyle karşılaşıyorum. Ya işte kapitalistlere fabrika kurdurtamıyoruz. Bu çok olmamış gibi değerlendirmeler var. Ya ben benim çok takıldığım bir mevzu değil bu ama çünkü kapitalistlerin kurduğu fabrikalar genelde sorun da yaşatabiliyor bana. Onun yerine daha fazla para versin, ben planlayayım ekonomiyi, daha iyi olabilir. Veya benim yönlendirmelerimle projeler yapsınlar, o da olabilir. Velhasıl onların inşaatıyla alakalı da bazı düşünceleri varmış, fikirleri varmış. Yani onlar da bir sanayileşme hamlesine katkıda bulunabilecekmiş ilerleyen dönemlerde ama işte onunla alakalı da pek bir şey paylaşmamışlar henüz. Sadece bir fikir paylaşmışlar. Özellikle meşrulukla alakalı kısımlarda görseller de bırakmışlar. Yani bu önceden tasarlanmış bir şey. Artık reform geçirmekte zorlanacaksınız bazı meşruluk seviyelerinde. Hani süreyi de uzatıyordu falan ama şimdi bazı açıklar var. Bu meşruluk sistemiyle alakalı oyuncu ondan yararlanabiliyor. Yani son anlarda meşruluk değiştirip işte hükümette destekleyen kişileri iktidara getirip son gün mesela bir gün kaldı yasanın geçmesine, hemen hükümeti değiştir. Oraya oturt destekleyen tarafları. Zaten bir gün kalmıştı. Çok uzamayacak hani meşruluk sıfır bile olsa ama sen yasayı rahatlıkla geçirebiliyorsun gibi bir oyun açığı vardı. Bunu işte ortadan kaldırmak için bir meşruluk penaltısı getirmişler. Yani belli bir meşruluğun altındayken siz yasa geçiremiyorsunuz gibi bir olay var. Güzel bir detay bu. Ya ben kullanmamayı tercih ediyorum böyle açıkları ama ya iş, oyunda var. Varsa da kapat kardeşim kısmında firma buna cevap vermeye çalışıyor gibi sevindirici detaylar var. Oyun daha iyi olacaktır. İlk çıkışına göre ben gerçekten yani bakın Hearts of Iron dört çıktığında ne demişim? Mobil oyun demişim. Ee, İmparator Rome oyun gibi bir şey demişim herhalde. Bir şey, onda da çok ağır bir laf kullanmıştım. Crusader Kings üç Evet, yani evet kolay gibi görünen ama bunu beğenmiştim. Fena değildi. Bu onlardan da iyi çıktı, açık söyleyeyim. Beklentim, belki de beklentimi çok düşük tuttum. Hep sorun çıkıyor diye. Güncellemelerde, ek paketlerde özellikle. Son ek paketlere tam bir fiyaskoydu. Hepsinde yani Hearts of Iron dört dahil, Europa Universalis dört dahil. İmparator Rome'da tam tersi toparlamaya gittiler ama artık o oyun gitti yani. Onu bir daha kurtarma şansı neredeyse yok. Victoria'da da bu yaşanmasın diye hemen ücretsiz ek paketleri plana almışlar. Askeri mevzuyu kısa zamanda çözerlerse faydalı olur diye düşünüyorum. Şimdi video yapmamın asıl sebeplerinden biri de bu mevzuyu dile getirmek, detaylandırmak. O da ordu muharebe sistemi ile alakalı ufak dikkatlerden kaçabilen bir detayla ilgili. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ya benim çok kalabalık bir ordum var. Ordu kalitem var. Kaynaklarını karşılıyorum ama kazanamıyorum. Adam benden daha iyi mücadele ediyor. Bu nasıl olabiliyor diye bir soru sorabiliyorlar. Ee, tabii save dosyası alabildiklerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz ama birçok arkadaşımız save dosyasını da siliyor. Her şeyi, oyunu falan siliyor. Lanet olsun böyle oyna deyip bırakıp gidiyor. Olabilir. Ancak ben yine de yardımcı olmak için sizlere böyle bir e, anlatım sunacağım birazdan. Farklı bir problemle alakalı. Şimdi burada Alman devleti ile Rus devletinin askerlerinin karşılaştığı bir e, durumdayız. Başlangıcındayız. elliye yirmi sekizlik bir Çok daha kalabalık bir orduya sahibiz aslında. Ve karşı tarafta aslına bakarsanız bizimki kadar güçlü taburlar yok. Yani yapısı olarak söyleyebilirim ben size. yirmi sekiz tane garnizonda asker varmış. İşte birisi bu vatandaşın ordusuymuş. Saygıdeğer bu vatandaşın ordusunu ya da şuradan da bakabilirsin, fark etmez. Yani burada bir kışla varsa kışla üzerinden birimlerin tipine bakarsan mesela bu bir hat piyadesi topçusu var. İşte saldırı savunmasını görüyorsunuz otuz beşe kırk beş. Çıkar grubu desteği yok. Eğer askeri grup on ve üzeri onaya sahipse ekstra bir vatan, vatanperverlik, vatanseverlik aşkı diye bir özellik geliyor. Bonus alıyorsunuz ya, o da yok şu an. Standart hat piyadesi bir tabur var. Bizde ise tam tersi güçlü bir çatışma piyadesi seçili durumda. Bakabilirsiniz buradan çatışma piyadesi. E peki ordu kalitesine bakıyorsun. Yani burada saldırı savunma puanlarına baktığında aslında üstün gibiyiz. Ama eksi yirmi dörtlük bir dezavantaj var. Zaten bak oyun diyor ki bizim ortalama saldırı savunma değerimiz elli, onlarınki kırk iki ama dezavantaj var. Onların lehine bir skor var. Şimdi bu nasıl oluyor diyenler olabiliyor. Bunun sebebi şu, çok ufak bir detay, gözlerden dikkatlerden kaçabilir. Daha önce savaşlar yapmış olabilirsiniz. Bakın altıncı sırada askeri kalitesi de yerlerde sürünen bir Alman devletinden bahsediyor. Ordu güç intikali yüz beşte. Avusturya'ya bakıyorsun. Avusturya bunun üç katı. Yani oyunun başında hemen hemen aynı, hatta daha iyi başlayan, daha da hızlı yükselebilen, birleşimden sonra daha da güçlenebilen bir devlet olmasına rağmen nasıl böyle bir fark oluştu derseniz işte onun cevabı girdiğiniz muharebelerde insan gücünüz kaybedilebiliyor. Eğer masrafları düşük tutarsanız askerlerinizin tekrar e, takviye alması sürebiliyor. Kısa vadede alamayabiliyor veya işte uzun sürebiliyor. Bunun sonucu da işte az asker olduğu için her ne kadar elli tane tabur varmış gibi gösterse de garnizonda aslında orada elli tane tabur yok. Ee, daha az asker var garnizonda. Bakın şuradan göstereceğim şimdi size. Seçtim. üç bin iki yüz, on beş bin asker olması gereken sadece üç bin iki yüz asker var. Bu da işte o taburun gücünün kırılması neden oluyor. Her ne kadar bak burada saldırı savunma değerlerini veriyor. Kaynak sorunum yok, birimler seçildi diyorsun ama işte şu eksiklikten dolayı sen cephede büyük bir problem yaşıyorsun. Ve savaşa girdiğimizde emin olun bu ordu ezilecek, paramparça olacak. Şu an kalitesi daha iyi bizim tarafın ama asker sayımız az olduğu için, yani taburlardaki asker sayılarımız az olduğu için bu tabur yenilecek. Genelde avantaj puanı ve arazinin şartlarına bakarsınız. Şimdi bunlar işte yeni güncellemede daha detaylı olacak diye umut ediyoruz. Firmanın açıkladığı bu. Ee, yani kabaca söyleyeyim ama avantaj yüksekse, ordunuz kaliteli ise kolay kolay. Yani avantaj yüksek olduğunda genelde kazanırsınız kırk elli olduğunda, ama oyunun şu anki metası mı diyelim ne diyelim yapısından dolayı ordu kaliteniz fazla ise R N G'ye bağlı az taburlar savaşlara girebiliyor ya, işte o zaman siz kazanabilirsiniz sürekli çünkü ordu kaliteniz fazla. Böyle bir durumda var. Çok nadir yaşanabiliyor böyle altmış avantajdayken ben sürekli kazanıyorum.
Benim bir kere başıma geldi. kırk avantaj dezavantajdayken ordu kalitemden dolayı kazandığım savaşlar oldu, ilerlemelerim oldu. Ama o da işte dedim ya çok uçuk bir örnekti yani. Rakipte hat piyadesi var, bende siper piyadesi falan var yani. Böyle bir hikayede oldu o. Asker sayım az olduğu için işte hesaplıyor, avantajı tam belirleyemiyor. Şu an oyun ilk çıktığı için, ilk kez böyle bir sistem yaptıkları için arızalar var. Yakında düzeltilecektir diyorum. Bu bilgiyi de size paylaşayım şu kısımla alakalı. Umarım faydası dokunur oyunlarınızda sizlere.